Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Bizim için bugün karantinanın son günü olmasını umarak bu videoyu başlatıyorum. Detayları ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Fark ettiğiniz gibi yeni uyandım. Aslında yeni uyanmadım ama yataktan yeni kalktım. Şöyle bir elimi yüzümü yıkadım. Önce bir kahvaltımı yapacağım. Bu arada pijamayla mutfağa gelmemi, kahvaltı yapmamı garip bulanlar var ama zaten bütün gün evdeyim. Üstümü değiştirmek için acelem yok. Kalkarım, elimi yüzümü yıkarım, kahvaltımı yapar, karnımı doyururum. Genelde ondan sonra üzerimi değiştiririm. Bugün çok gergin ve atarlı uyandım ve şu anda <laughs> durduk yere size atarlanmaya başladım. En iyisi ben yavaş yavaş kahvaltımı hazırlayayım. Evet, selam tatlımlar. Ben duşumu aldım, kendime geldim. Bugün temizlik yok, düzen yok. Belki bir çamaşırları makineye atarım. Bugün böyle evde vakit. Evde dura dura konuşmayı unuttuk, iyi mi? Evde dura dura konuşmayı unuttuk diyordum. Bugün böyle evde vakit geçirdiğimiz bir gün olacak. Önce şu dudaklarıma bir vazelin süreceğim.
O kadar dudaklarım yara oldu ki size anlatamam. Kabuk kabuk soyuluyor. Soymaya kalkınca da kanıyor. Ve her yerimde sivilceler görebiliyorsunuz. Ama öğrendim ki evde duran herkesin durumu bu şekildeymiş. <laughs> Dudağımda da yakın zamanda uçuk çıkmıştı zaten biliyorsunuz. Hala izi var. Ondan sonra tam toparlayamadı. En iyi gelen şey de vazelin. Bildiğiniz orijinal vazelin. Bir de yüzümü nemlendireyim ve pantol süreceğim. Nasıl gidiyor evde karantina günleriniz? Neler yapıyorsunuz? Nasıl vakit geçiriyorsunuz? Ben artık evde yapacak bir iş de bulamıyorum. Ve sürekli yemek yemekten, bir şeyler yemekten de bunaldık. Zaten göz altlarım mor. Evde durdukça daha kötü olmaya başladı. Ne alakaysa. Bahane ararken ben. Ama sürekli yatıyoruz ya, böyle bir yatma hali var ya. O yüzden bence daha da belirginleşiyor. Şu farmasinin BB gözaltı kapatıcısından birazcık süreceğim. Böyle kalıcı eyeliner, kalıcı ruj, kalıcı işte ipek kirpik falan yapıyorlar ya. Keşke kalıcı gözaltı kapatıcısı yapılsa. Kesin yaptırırdım. Çünkü makyaj yapmayı hiç sevmeyen bir insanım. Beni zaten sürekli takip edenler <laughs> biliyor. O yüzden yani şu göz altlarım da mor olmasa hiçbir şey sürmem. Keratin yaptırdığımdan beri çok fazla soruluyor saçlarım. Birazdan saçlarımı kurutup ne halde olduğunu göstereceğim size. Yani memnun musun değil misin diye, ben memnunum. 2 ayı geçti sanırım ya, tam hatırlamıyorum ama tabii ki bozulmalar oldu. Hemen kurutmanız lazım. Islak bırakırsanız bozuk kalıyor yani. Isıyla etkileşime geçen bir şey olduğu için. Beni bir ay sonrasında çağırmıştı tekrardan kuaförüm. Gel tekrardan yapalım diye. Bu ikinci, üçüncü yapışta daha çok oturuyormuş. Her seferinde daha çok düzlük oluyormuş. Ama ben gitmedim. Sonra da zaten karantina muhabbeti başladı. Şu anki bozuk hali bile beni idare ediyor aslında. Çünkü benim saçlarım çok kıvırcıktı. Belki hiç denk gelmemişsinizdir ama yani kıvırcık saçlılar anlar bunu. Bozuk hali bile beni idare ediyor şu anda. Bir de hafif bir rimel süreyim. Kulak çubuğum resmen bu son. Bu son. Bu şekilde bir tarafı sivri, bir tarafı böyle oval olan çubuklardan kullanıyorum. Çünkü her seferinde bulaştırıyorum. Ve bu son çubuğum. Hadi çok azıcık da allık süreyim. Yüzüme renk gelsin biraz. Dudaklarım nasıl parlıyor. Aman yeter bu kadar renk. Evdeyim zaten. Fazla bile bana. Şimdi gidiyorum. Saçımı kurutayım. Siz de görün. Yani dediğim gibi 2 ay civarı bir şey geçti keratinden. Şu an ne halde? Ama banyoda kamerayı koyacak bir yerim yok. Neyse.
Durum vaziyet budur arkadaşlar. Ne kadar iyi kurutursanız o kadar daha düz oluyor saçınız. Ne kadar ıslak kalırsa özellikle dipleri bozuk oluyor. Bazen işte bazı videolarda belki çok bozuk görebilirsiniz. Islak bırakmışımdır, kurutmamışımdır. Durumu bu şekilde. Hafif şurada diplerinde bozulma var bak burada. İşte şu kulak önünde mesela, bunları kulağımın arkasına attığım için iz yapıyor. Ve şurada ensede bozulma var. Yani ilk terleyen yerimiz bu ense olduğu için ben zaten spora gidiyordum biliyorsunuz. Orada çok terlediğim zaman ensem şuram direkt bozuluyordu. Ter bozan bir şey. İşte tuzlu su, deniz bozan bir şey keratini. İlk terleyen yer de ense olduğu için orası genelde hemen bozuluyor. Ama genel olarak şu düzlük de beni idare ediyor. Rengi ne kadar değişik görünüyor saçımın orada. Onun dışında bu kabarıklığı zaten birazdan iner saçımın kuruttuğum için böyle. Yani şöyle yapıp dışarı çıkabilirim mesela. O kadar rahatsız edecek bir kıvırcıklık, bozukluk yok. O yüzden ben gayet memnunum keratinden. Bu sabah kahvaltıdan sonra buzluğa kahveli buz attım. Artık sezonu geliyor. Hava çok sıcak gerçekten. Ama dün akşam bir rüzgar vardı. Gece ben uyandım, saat 2 civarıydı. Evimin ilk defa camları uğuldadı benim. Böyle bir rüzgar olamaz. Uyandım, Oğuz uyanıktı. Ne oluyor dedim. Çok rüzgar var dedi. Balkondaki şey düştü, kırıldı dedi. O ayaktaydı, ben ondan önce uyumuştum. Yani rüzgarın sesine uyandım, siz düşünün. Ama şu anda hava gayet iyi, sıcak. Ya konudan konuya atlıyorum. Ne anlatıyordum ben size? Şu havlumu da alayım, şurada bıraktım. Kahvaltıdan sonra buz attım buzluğa. Artık kahveli süt içebilme mevsimi geldi. O yüzden bugün sizinle birlikte kahveli süt içeceğiz. Özlediniz mi? Aa, bir de bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bu panomu değiştireceğim. Burada çok eski resimler var. Saçma resimler de var. Bu panoyu düzenleyeceğim. Yeni fotoğraflar var. Onları asacağım. Betül'ü arayalım. Bir yandan da onunla sohbet edelim. Hatta bir yandan kahvemi yapmadan önce makinemi yerleştireyim. Uf, saçıma toka takacağım. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım aşkım? Evi temizledim. Bitti.
Bitti mi?
Ha?
Çok özlemişim kahveyle süt içmeyi. Şimdi gidiyorum. Betül'le dedikodu yapacağım. <laughs> Kahveli süt eşliğinde. Gece çıkan rüzgarın sonucu. Bu çalışma masam boşta kaldı. Elimde kaldı resmen yani. Hatta bunu büyük ihtimalle satacağım. <laughs> Osmaniye içine. Bunu şimdilik buraya atmıştım. Sandalyesiyle birlikte. Üzerinde vazon vardı. Ve gece bu şekilde uçmuş. Eşim kapatmış camları gece ama. Ay, minnoşlarım da burada. Onlara da toprak gelecek. Toprak siparişi verdim. Bakımlarını yapacağım yakın zamanda. Balkonu çok kullanmadığımız için maalesef böyle pis. Neyse ben kahvemi içtim. Betül'le de biraz sohbet ettik. Hava yine serinledi gibi oldu. Üzerime de bunu giydim her zamanki gibi. Şu panomu halledeyim diyorum. Bu tel panoyu kendim yapmıştım. Eski takipçilerim o videomu bilir. Böyle üzerinde çok güzel anılar var. Ama artık fotoğrafları değiştirmenin vakti geldi. Eski fotoğraflar yani bunlar. Hem onları çıkartacağım, bir tozunu alayım. Hem de yeni fotoğraflarımı birlikte yerleştirelim. Şöyle sizi yakınlaştırayım. Size bir şey diyeyim mi? Yani burada bakınca toz görünmüyordu ama fotoğrafların arkasında birazdan yakınlaştıracağım. Bildiğiniz toz bağlamış. Hiç böyle bir şey olabileceğini hayal etmemiştim. Çıkan toz beni şu an şoka uğrattı. Gerçekten kendimden utandım şu anda. Bakın bu benim evlenme teklifimden. Şöyle odaklayayım. Şimdi odakladı. Hem bekarlığa veda gecesi hem de evlenme teklifi aldığım gün. <laughs> Hazır mısınız tozu görmeye? Ay çok utandım ya. Gerçekten böyle bir şey olacağını tahmin etmiyordum. Oradan görünüyor mu ki bakın. Şurada bildiğiniz buna yapışmış yani tozlar. Fotoğrafların arkasında kalan yerler böyle olmuş. Ve bunu asla fark etmemişim. Sosyopix'ten ta bana sevgililer gününde gelen çok güzel paketler var. Hepsini size göstermeyeceğim. Çok daha güzel planlarım var onlar için ama şunu göstereyim. Diğer fotoğraflarım da zaten Sosyopix'ten ve tam bir Sosyopix aşığıyım.
Az çok bilirsiniz. Vay. Bunlar diğerlerinden daha güzel. Şu şekilde. Daha önce Sosyopix ürünü bunlar da mat. Ve bu şekilde bunu farklı seçmişim büyük ihtimalle. Parlak daha bir fotoğraf gibi ve yani bakar mısınız kare. Ve şunların canlılığına, güzelliğine bakın. Çok güzel. Ya çok beğendim. Ay çok güzel çıkmışız. Şimdi bunları asayım, ondan sonra göstereceğim size. Evet, panom şimdilik bitti. Son hali gördüğünüz gibi bu şekilde yine rengarenk oldu. Burası benim çok hoşuma gidiyor. Resmen motivasyon köşem yani. Şöyle biraz size yakından göstereyim neler var. Şurada Defnoş'la fotoğraflarımız var. Eşimle var. Rabiş'le, Emine'yle, Fatma annemle. Oğuz'un askerlik fotoğrafı. Aralarda şöyle işte çiçeklerle gelen notlar var. Yine aynı şekilde Oğuz'la, işte kızlarla, Rabia, Betül, Burla. Böyle. Böyle minik minik arada mottolar var. Şu şekilde. Burası bizim aşkımızın başladığı yer. O videoyu izlediyseniz. Elmalı. İşte böyle yani. <laughs> Bence gayet güzel oldu. Yine rengarenk. Yalnız Sosyopix'ten bu yeni aldığım fotoğrafların kalitesine bayıldım. Mesela şu eski fotoğraf. Mat. Mat bir kağıt üzerine basılı. Yenilerinin güzelliği de netliğine bakar mısınız? Parlak. Şu mesela yeni. Şu eski. Şu yeni. Yani böyle yeniler çok daha parlak, renkli ve canlı. Şöyle gördüğünüz gibi. Yenilerine gerçekten bayıldım. Şu eski mesela, şu yeni. Aradaki farka bakın.
Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Şimdi panoyu bitirdim. Sabah size ufak bir bahsettim ya, bizim için karantinanın büyük ihtimalle son günü diye. Biz köye gitmeye karar verdik. Yani bağ bahçe yeşilliğe kaçmaya karar verdik. Giresun'da Eynesil bizim köyümüz. Giresun merkez değil. Yani Giresun'un bir köyü. Trabzon'a daha yakın. Ailem orada. Babaannem, anneannem, dedem. Çok fazla yaşlılarımız var orada. Hem onların bize ihtiyaçları vardır belki diye. Hem de ailemin yanına. Yani zaten bu olaylar başladığından beri onlar orada karantinada. Yani çıksalar bile aslında bizim orada nasıl diyeyim, insan yok, kalabalık yok. Evin kapısına çıktığın zaman yeşillik, bağ, bahçe. Hani bahçeye çıkıyorsun, geri geliyorsun. Çarşı uzakta mesela. Biz de dedik ki zaten evdeyiz, kapalıyız. Galeriye gitmiyor Oğuz bu arada. Yine dükkana gidip geliyordu çarşıdaki mecburen. Hazır dükkan da kapalı, biz de gidelim. Hem bize biraz değişiklik olsun, hava alalım. Bir temiz hava, yeşillik havası alalım. Hem de oradaki yaşlılarımızın bize ihtiyacı var mı, yapabileceğimiz bir şey var mı orada, ona bakacağız. Yani öyle Giresun'a gitmeye karar verdik. Allah nasip ederse yarın yola çıkacağız. Ben şimdi ufak ufak hazırlığa başlayacağım. İşte valiz hazırlayacağım. Onun dışında bir de köyde de bizim evimiz var. Kullanmadığım halım vardı mesela. Halıyı arabayla gitmeyi planlıyoruz. Zaten seyahat yasak şu anda. Hani otobüs, uçak yok. Biz de arabayla çıkıp hiçbir yere uğramadan, hiçbir yerde durmadan Allah nasip ederse gideceğiz. Evdeki fazlalıkları köydeki eve götüreceğim. Oraya yeni bir ev kuruluyor, öyle söyleyeyim. Ben buzdolabını boşalttım. Bir sürü sebze meyve vardı. Onları çıkardım. Oğuz Fatma anneye bırakmaya gitti. Onun öncesinde de valiz için kıyafet çıkarmaya başlamıştım. Oğuz gelince hemen dolaba giriştim. Onları ayarladım. Şu anda da unutmadan powerbank'i şarja takmam gerekiyor ki yarın yolda lazım olacak. Çünkü bu videoyu siz izlerken nasipse biz yolda olacağız. Yani resmen bugün birisi YouTube videomun altına yazmış. Akrabalar Osmaniye'de oturuyormuş sanırım ve test sonuçları pozitif çıkmış. Resmen şu anda kaçıyoruz. Vallahi çok tedirgin olduk. Anneme götüreceklerim arasında neler var kısaca size göstereyim. Hep ıvır zıvır. Şimdi şuraya bana fazla olan bardakları çıkardım. Şu çay takımını annem bana zorla vermişti evlenirken. Kullanmam demiştim ama yine de dinlemeyip vermişti. Gerçekten de kullanmadım. Bunu şimdi köye geri götüreceğim şöyle. Altın renkli. Şurada da tabaklarım var. Bu takımı götüreceğim. Şu tahta kaşıklar hiç kullanmadım. Silikon kullanmayı daha çok seviyorum. Bu pasta setleri yine ikişer tane almışım. Hiç kullanmadım. Bunları olduğu gibi anneme götüreceğim. Köydeki evde kullanılsın.
Burada da bana fazla gelen bardaklar vardı. Şu kadehlerden mesela iki pembe iki gri almışım. Şöyle iki tanesini anneme götüreyim dedim. Bu da yine daha önce ikili aldığım bir bardak. Üzerinde T yazıyor. Bir mavi bir pembe almışım zamanında. Bu ikisini götüreceğim. Biri siyah, biri de Tchibo'nun kahve yanında hediyeydi. Şunlardan bende 8 tane var. Bunlar kup bardak olarak da kullanılıyor. Fazla zaten büyük yer kaplıyor. 2 tanesini de anneme <laughs> götüreyim dedim. Yine aynı şekilde bunlar şu şeyleri yıkanınca kötü oldu. Köydeki evimizden ziyade orada mere deniyor. Mere evi var. Yani nasıl söyleyeyim size? Hani böyle çul çaput kullanmadığın her şeyi götürüp orada kullanabileceğim bir yer. Hani tamam, annemlerin köydeki evi yeni. Oraya böyle eski şeyler sürekli götürmek olmaz. Oraya yeni bir ev kuruluyor ama orada başka bir ev daha var. Böyle dağın başında, ormanın içinde gibi. İşte çay toplama zamanlarında kullanılıyor. Mesela hani meci gidiyor oraya. Çayı topluyor. Ondan sonra o evde yemek pişiyor. Yemeklerini yiyorlar, çaylarını içiyorlar. Senede belki 3-5 defa ancak kullanılan böyle biraz daha harabe tarzı bir ev düşünün. Yani orada böyle eski şeyler kullanılıyor genelde. Hani bunları götürüyorum ama annem de hani kullanmadıklarını oradaki eve çıkarsın eskileri diye götürüyorum. Orada böyle şeyler çok lazım oluyor. Yani herkesin mutlaka bir şeyi vardır böyle. Eskiyi gönderdiği bir köy evi. <laughs> Aynı bizimki o hesap. Şuraya da yine şu tahta kaşıkları çıkardım. Bunları hiç kullanmıyorum. Ben silikon kullanıyorum. Zaten az önce söyledim. Şu çerez tabakları plastik. Saklama kaplarım var. Şu kapaklarıyla birlikte şu kapları yine götüreceğim. Yine aynı şekilde şurada da 3 tane şöyle saklama kabı var. Bir de şöyle kahvaltılık tabaklar var. Küçüklü büyüklü. Hem salata tabağı hem makarna tabağı. Ben bunu siz şu anda göremiyorsunuz ama bayağı derin. Bunu kullanıyordum severek ama bende 2 tane siyah var. O ikisi bana yetiyor. Siyah yine bunun gibi derin. Bu ikisini de anneme götüreyim dedim. O da kullanır. Yine burada da böyle zamanda çeyiz yaparken aldığım bu 2 kişilik pembe mavi tabaklardan var. Bu da gereksiz. İşte çeyiz yaparken ne gereksiz ne gerekli diyorsunuz ya, bu gördüğünüz ıvır zıvır tabaklar gereksiz. Yani aslında gerekli, kullanıyorsun ama mesela şu iki tane kalpli, kalpli değil bu kelebekli. Kullanırsın tamam, ortaya koyarsın, içine zeytin meytin koyarsın. Ama şimdi bende o iki tane kelebekli var ya, dört tane de başka bir tane var. O dörtlüyü kullanıyorum. Bu ikilisi fazla gelmiş oluyor. Yani yine alın. Almayın değil ama kararında alın. Yani ben de 4 tane ortaya koyabileceğim tabak var küçük. O yüzden bu iki tanesini göndereceğim. Öyle düşünün. Buraya da Fatma anne dün bize böyle sarma dolma göndermişti. Bunları bir kaba koydum. Yarın yolda. Allah izin verirse hiç durmayacağız. Yani İhtiyaç dışı durmamaya çalışacağız. Yemek falan yemeyeceğiz hiçbir yerde. Yemeğimizi alacağız yanımıza böyle. Bunu yeriz. Yanına ekmek alırız. İçeceğimizi alırız. Tamamdır. Nasipse İnşallah sağ salim gideriz. Gelelim en meşakkatli işe. Bunları valize yerleştirmek. Gazetem de yok. Neye sarıp yerleştireceğimi hiç bilmiyorum. Buraya da böyle biraz kıyafet çıkardım. Biraz değil, bayağı çıkardım. Çünkü yine bunlardan da oraya gidip geri gelmeyecek olanlar var. Köydeki evde benim de odam var. Oradaki odaya işte pijamadır, eşofman takımıdır. Biraz onlardan bırakayım istiyorum. Zaten var orada aslında ama giymediklerimi biraz daha götüreyim ki dolabımız ferahlasın. Bir valize cam eşyaları dizeyim kıyafetlere sararak. Bir valize de kıyafetlerimizi dizeyim. Geldik. Cam eşyaları koyacağım valize. Ya inanın şu an o kadar başım ağrıyor ki. Yani bırakın valiz hazırlamayı. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Baş ağrısı kadar kötü bir şey yok ya. Kamerayı da nasıl tutmuşum. Bu arada şurada bir tane nevresim var. Bunu da götürüp köydeki yatağımda kullanayım bari. Hediye gelmişti. Yok arkadaş, başımın ağrısı asla geçmiyor. Asla. Bunları da böyle sepete koyup da buraya getirdim. Ayırdığım kıyafetlere sararak koyacağım. Çünkü gazetemiz yok. Dışarıdan bir yerden de almak istemedim açıkçası. Şu anda ağlamak istiyorum. Bu kıyafetler zaten temiz, gittiğimiz zaman da kıyafetleri de bu cam eşyaları da yıkarız zaten. Kullanılacaksa. Şöyle koysam, şunu da örtsem. Şu aralarına birer tane daha koysam. Bence olur. Hayatınızda hiç böyle valiz yerleştirme izlediniz mi? <laughs> İlk başlarda hiç burada alışveriş yapmazdım. İstanbul'a gidince doldururdum. Valiz valiz getirirdim. Bir keresinde hem de uçakla getirirdim. Bir keresinde yine böyle alışverişimi yapmışım, doldurmuşum, tıkıştırmışım, böyle kıyafetlerime sarmışım, getirdim. Yani oradan sağ salim getirmişim, burada açarken kırdım. <laughs> Açarken bir düştü elimden. Hop kırıldı. Bunu da şimdi götürüp de orada kırmak var. Açarken komik olur. Öyle bir şey olursa yani.
Tamamdır. Sıkışmadı. Bu bitti. Kıyafetler de bitti. Yaşasın. Sanırım yapacak başka işim kalmadı. Şimdi ortalığı toplayacağım. Şuradan da ben biraz müzik açayım. Aa, nevresimi unuttum.
We party to the extremo, baby.
Kendime sırt çantası alacağım. Yani yapacağım. Size şimdi acil durum çantasını gösteriyorum. Şöyle bir sırt çantam var. Çok güzel. LTB'den almıştım zamanında. Bayağı büyük. Yolculuk için iyi oluyor. Bunun içinde eldivenlerimiz var. Siyah. Bir sürü. Bunu alıyorum. Bu da dezenfektanımız. Yolda lazım olacak. Bunu da alıyorum. Kolonya. Bebek kolonyası ama en taşınabiliri bu. Ha, şurada maskem vardı benim. Bir tane var ama olsun. Yolda tuvaletim gelirse lazım olacak. Bu kadar. Şimdi geri kalan eşyalarımı koyacağım. Cüzdanımı vesaire. Ve en son bilgisayarımı da toparlayıp almam lazım. Belki orada lazım olur. Telefonla halledemem. Yine bunu da alayım. Evde bırakmayayım. Tamam. Hazırım. Şarkılar peki? Çantaya bir de ıslak mendil ve tabii ki bir sürü bir sürü peçeteler. Bence hazırız. Ben size artık burada kapanış yapayım ki kameramın bataryasını da doldurabileyim sabaha kadar. Zaten hazırız. Bir işim kalmadı. Yatacağım, dinleneceğim. Allah nasip ederse sabah yola çıkacağız. Siz bu videoyu izlerken biz yolda olacağız. Umarım sağ salim gider, sağ salim döneriz. Ne zaman döneceğimiz belli değil. Öyle yani. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize dikkat edin.